Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Gördüğünüz gibi Spike ve Leon çıkardım. Ondan sonra Jacky çıkardım geldiğinde. Shelly Max yapmaya çalışıyorum. Ve yeni karakterimiz geliyor, Sprout. Bu arada size söylüyorum, artık kamerayı kapatacağım. Kameradan dolayı bir süre video çekmiyordum. Kötü olduğunu düşündüm. Bir de bayağı ses videoları falan, yani ses kötü geliyordu arkadaşlar. Ee, o yüzden böyle yapmayı karar verdim. Ve abone olup like atıp ve bildirimleri açarsanız çok sevinirim. Gördüğünüz gibi dört gün on yedi saat sonra Sprout diye bir karakter geliyor. Nasıl söylenir bilmiyorum. Sanırım öyle. Neyse, biz oyunumuza geçelim. Ben şey de alacağım. Bir de mağara arası girmeyelim. Savaş topu girelim. Bir dakika. Tamam. El Primo olur burada. Tamam. Harita penaltı atışıymış. İyi. Evet. <clears throat> Arkadaşlar kasarsa kusura bakmayın. Kasmayabilir. İnşallah kasmaz. Hmm. Konuşmayacağım ben şimdilik. Hayır. Hayır. Ya hadi. Tamam. Ultim geldi, şimdi onların duvarlarını kıracağım. Kırmaya gerek yok. Onlar kırdı. Hayır, hayır. Hadi bro, hadi bro. Ya. Gol yiyebiliriz abi. Hayır, hayır. Ultisi var, ultisi var. Ulti yap. Şey yap. Abi, hayır. Abi, kafamı sıktım. Ya abi ya. Bu takım berbat oynuyor. Abi direkten. Abi düzgün oynayın. Şu Frank sıkıntı. Lan nasıl ya? Ya of. Abi de Dynamike kalmış. Oynayamıyor bile. Ya ben orada bir şey yapamazdım arkadaşlar. En dandik takım bana geldi. Frank'im de yok. İnanabiliyor musunuz arkadaşlar? Frank'im yok. Tek destansı Frank. Bana ilk Piper çıktı zaten. Piper'dan sonra da bana direkt ne çıkmıştı? Pam çıktı. Sonra Bea çıktı. O kadar.
Arkadaşlar bu arada Spike Spike'ı ben aslında satın aldım ama Leon dokuz bin olduğumda Mega Kutu'dan aldım, doğru söyleyeyim. Gördüğünüz gibi kostüm Sakura Spike. Um, hmm, tamam. Ne yapabilirim? Başka karakter değiştireyim ben. Crow olmaz. Olmayacağını düşünüyorum. Shelly alayım. O da aldı. O takım da aldı. Güzel oynadı aslında. Ben de iyi şeyle güzel oynuyorum. Bull var. Duvarları kırmak için herhalde. Evet. Manu diye biri. Bu Dynamike. Bu Dynamike iyi oynuyor. Bu Bull niye A F K? Bu, bu, bu kaşınıyor mu? Boşuna ultim attım ben. Bu takım noob. Hadi. Tamam. Sağ ol. El Primo sayesinde daha güzel attım. Beni itti çünkü. Aptal olmalı. Hiçbir şey değiştirmiyor. Böyle. Böyle. Ya. Neyse gol. Tabi bizim Dyna bizim El Primo iyi attı. Dynamike dedim. Tamam. Kolay bir maç. Tekrar oyuna basmayacağım. Yine de bu takım kötü oynuyor. Evet. Hmm. Bu arada klan klan ismi um, Senle Cenis'ten isteyen katılabilir. Gördüğünüz gibi bu kadar kişiyiz. Ya, zaten ben o kadar iyi bir YouTuber değilim. Ama olacağımı düşünüyorum. A- az abonem var. Kim çok nadiren kişiler görüyor, abone oluyor. Klana katılırsanız beni çok mutlu edersiniz. Arkadaşlar ezik ezik diyebilirsiniz, istediğiniz diyebilirsiniz ama ben kendimi geliştirmek için elimden geleni yapıyorum. Brawl Stars'ta da aynı şekilde, oyunlarda da ben daha çok dijital oyun oynamıyorum. O yüzden biraz noob görünebilirim size. Ben daha çok fiziksel oyunları severim. Onu da söyleyeyim ben. Bir de tek oyun videosu çekmeyeceğim. Ee, kışkırtmalar, şakalar falan her şey olabilir. Neyse. Biz buradan Jack'i seçelim. Jackie olur. Çok kişi Jackie kullanıyor zaten. Arkadaşlar bir kere mağara arasına Piper girdim. Win aldım. <laughs> Çok saçma win almıştım. Neyse daha sonra anlatırım. Evet, bir A F K. Niye A F K'sın? Oha. Tut onu. Bibi bir şey yap. Öldük abi. Bu takım bayağı iyi.
Baksana. Shelly bir işe yaramıyor. O kadar Shelly, Shelly'si var. Kostümünü bile almış. Abi sen ne biçim oynuyorsun? Birbirinin umurunda değil. Yeni mi başladı acaba? Şuna bak ya. Beleşe win ya. Abi ben burada hiçbir şey yapamam ki. Bibi'ye bak. Oho tamam biz yedik. Abi neden ya? Neden siz geliyorsunuz abi? Oyunu silin ne olur. Oyunu silin. Abi oyunu silin. Abi ya. Of. Abi. Supercell yani bunu lütfen bu oyunu güncelle bir şey yap. Abi kend, yani kupamıza göre kişiler gelsin. Berbat oynuyor. Siz yorumlara yazın geliyor mu gelmiyor mu diye. Şansa tabii. Abi bunu düzelsin. Çok büyük bir hata var. Ben bu yüzden mağara arası girmek istiyorum. Mağara arası dedim ya. Dirme dolan. Bolluk ve kıtlık mıydı? Hesaplaşma girmek istiyorum pardon. Mağara arasını çok seviyorum da. <laughs> Direkt ortaya gireceğim. Evet. Kimse ortaya girmedi mi? Aa, bol. Şerimiş lan bu. Abi bizi keser. Ya abi. Kestim. Burası bana kaldı. Çok iyi ilerliyorum. El Primo geldi. Gelme. Bak ultimi kasarım seninle. Böyle. Shelly'le oynamak easy. İnşallah yazı gücü çıkar dokuzuncu seviye gördüğünüz gibi zaten. Aksesuar da var. Bu arada aksesuarlar çok güzel. Aldıktan sonra hiç gitmiyormuş. Ben tek bir maçta kullanılmam. O yüzden pahalı olduğunu düşündüm. Biraz kötü olduğunu düşündüm ama işe yarıyor bayağı. Aksesuarı aldım artık sonsuza dek sende yani. Çok sevdim ben. Arkadaşlar yani yazı gücü alacağınızda aksesuar da alabilirsiniz. Kötü değil. Ezik. Bu, bu ezik evet. Kolsuz. Kolda bak. Anca vurdu. Bunu öldürsem yani <laughs> ne diyeyim? Crow var şurada. Her şekilde keserim onu. Ha bot. Ben geldim. Hop. Simitçi. Ve bana kaldı. Öldüm. Al. Crow öldüm. Tamam. Sıkıntı yok. Niye bu kadar mutluyum? Mantıksız geldi. Bu kadar mutlu olmam.
Bende bir de Nita'nın aksesuarı vardı herhalde. Bir Shelly'nin var, bir de Nita'nın var değil mi? Aa, evet. Bir de Nita'nın savaş kutusuna çıkmıştı. Benim yıldız gücü oranım kaç? Çok merak ediyorum. Arkadaşlar bu arada artık kısa video yapmayacağım. Onu da söyleyeyim. Ee, bakalım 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 bakalım. Göremedim. Ha. Yıldız gücü ihtimal çıkabilir yani. Garanti. Bu arada siz denemediyseniz oyuna giremiyorsunuz. Tabi ben size deneteyim. Ne olur ne olmaz göstereyim. Çok kişi denemiştir ama ben yine de bir denemek istiyorum. Daha önce denemedim. Sadece YouTuber'lardan falan gördüm. Şimdi ismini vermeyeyim de. Şöyle duvar koyabiliyorsunuz. Ben bu karakteri bayağı sevdim. Gelirse direktman satın alacağım <laughs> maalesef çok sevdim. Baksana abi. Tam bana göre bir karakter. Siz de sevdiyseniz yorumlara yazın. Veya da sevdiğiniz bir karakteri söyleyebilirsiniz. Yorumlara. Gördüğünüz gibi böyle bir duvar koyuyor. Ve böyle fırlatıyor. Sprout mu? Herhalde öyle bir şey. <laughs> Ne diyeyim? Emzi de aldım. Öğrenci Emz. Bence çok sevdim Emzi. Um, öğrenci olduğunu şuradan anlıyorum. Hem isminden hem de çoraplarından gördüğünüz gibi. Ayakkabısının renkli farklı. Bir de giysisinden anlıyorum. Evet. Şey. Arkadaşlar ben size bir tur Max'le mi oynasam bilemedim, yok. Max'le oynamak istemiyorum. Hmm. Penny'yle mi girsem? Hmm, dur dur. Bir alayım ya. Genelde fazla Bibi ile oynamam. Ben aslında üçüncü destansım benim um, B. Oha. Oha. Ne oluyor lan? Oha. El Primo, El Primo sen nesin lan? Geber. Geber. El Primo ölene kadar izlemek istiyorum. Ölecek. Garanti abi. Berbat oynuyor. Şansı aldı ya. O neydi lan? Önüme atladı. Herhalde kızdı. Evet, ben Bibi ile güzel oynayamıyorum arkadaşlar. Yine de ben o El Primo'yu alırdım. <laughs> Ne diyeyim. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Arkadaşlar sizi seviyorum. Like atıp bildirimleri açarsanız, güzel bir yorum bırakırsanız çekiliş yapacağım yakında. Ya bir elli abone olan bir çekiliş yapacağım. Fortnite'tan veyahut da Brawl Stars'tan falan.
Neyse arkadaşlar, like atın, abone olun, bildirimleri açın. Ondan sonra güzel bir yorum yapın. Ee, bu kadar diyorum. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.